IŞİD gibi barbar bir terör örgütünün yapmış olduğu katliam Türkiye halkının kardeşliğine vurulmuş bir darbedir aslında. Türkiye'de bir kara lekedir. Aslında bu 33 düş yolcusunun katliamını gerçekleştiren, dahiliyeti olan herkesin bu dosyada yargılanması lazım. Dosyada sadece bir tutuklu bulunuyordu ve mahkeme önüne hiçbir zaman getirilmeyen bir Yakup Şahin vardı. Sanık sandalyeleri boştu. Yani önümüze getirdiğimiz bütün sanıklar, şüpheli olanlar, duruşma aşamasında dinlenilen tanıklar aslında dosyada sanık olması gereken, yargılanması gereken kişilerdi. Dosya içerisine baktığınız zaman Suruç katliamını gerçekleştirenler ve ihmali olanlar, kasıtlı davranışta gösteren yetkililer de dahil olmak üzere hepsinin yargılanması gerekir. Suruç katliamına en son dosyaya son duruşmadan sonra gelen bir idari soruşturma raporu var. Suruç katliamını gerçekleştiren Şeyh Abdurrahman Alagöz'ün katliamdan 2 saat önce GBT kaydının sorgulandığı. Yani bu da şunu gösteriyor: Suruç gibi bir emniyetinin Şeyh Abdurrahman Alagöz'ü araştırması, arkasından katliamın gerçekleştirilmesi bu dosyadaki aslında bir kısım kişiler tarafından, yetkililer tarafından Suruç'ta katliam yapılacağının bilgisi anlamına geliyor. Eğer bir gerçek yargılama olsaydı, bizim bütün taleplerimiz kabul edilmiş olsaydı bu dosyada yargılanması gereken birçok kişi şu anda ceza almış olacaktı. Ancak biz taleplerde bulundukça mahkeme heyetleri, savcılık soruşturma dosyasında taleplerimiz, bütün taleplerimiz reddedildi.